Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr ZELENSKİY ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le ayrı ayrı telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmelerde Rusya-Ukrayna savaşındaki gelişmeler ele alındı. ERDOĞAN, Kahovka Barajı'nda yaşanan patlamaya ilişkin detaylı araştırma için savaşan taraflardan uzmanların Birleşmiş Milletler ve Türkiye dahil uluslararası toplumun katılımıyla bir komisyon kurulabileceğini ifade etti. Türkiye olarak bu minvalde ellerinden geleni yapmaya hazır olduklarını vurgulayan ERDOĞAN, tahıl koridorunda olduğu gibi bir müzakere yönteminin izlenebileceğini dile getirdi. Çatışmalar uzadıkça her gün yaşanan insani kayıpların önünü almanın da mümkün olmayacağını, bu nedenle müzakerelere dönüş fikrinin hakim kılınması gerektiğini aktaran ERDOĞAN, adil barışın tesisine dair gayretlerini kararlılıkla sürdüreceklerini ifade etti.